Mutlu günler sevgili izleyicilerimiz. Bir gazete manşetleri programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Hayırlı cumalar diliyoruz. Bugün 29 Mayıs 2020 Cuma, İstanbul'un fethinin de yıl dönümü. Evet, önemli bir gün. Kastamonu'da hava yağışlı, dışarıda yağış var. Ancak şunu belirtmekte yarar var. Dün akşam Bilim Kurulu, Bakanlar Kurulu'nun bir araya geldiği ve sonuç olarak da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapmış olduğu açıklamalar İnşallah önümüzdeki günlerde koronavirüsle olan mücadelede normalleşme adımlarının ilkleri gerçekleşiyor. Ayın 1'i itibariyle, yani 1 Haziran itibariyle birçok sektörde hareketlenmeler gözlemlenecek. Ve tabii ki bu normalleşme sürecinde eğer kurallara uyulursa çok kısa sürede de inşallah bu virüs hem Türkiye'nin hem dünyanın gündeminden uzaklaşmış olacak. Ancak son günlerde gelen bilgiler tabii ki Kastamonu'da vaka sayısının artması, 100'e yaklaştığı yönünde bilgiler geliyor. Tabii bu istemediğimiz bir durum. Bu konuda da yine bizim vatandaşlarımızın dikkatli olmasında yarar var. Bir dizi etkinlikler var. Bunları sizinle birlikte gazetelerin başlıklarına yansıyan şekliyle açıklamaya çalışacağız inşallah. Evet, 29 Mayıs 2020 Cumanız mübarek olsun. Bugün Cuma namazıyla birlikte camilerde ibadete açılmış olacak. Birçok camide dezenfekte çalışmaları da yapıldı. Kastamonu'da da yapıldı. Bugün aynı zamanda Kastamonu Belediyesi saat 11'de bir olağanüstü meclis toplantısı gerçekleştirecek. Bunu da sizlerle paylaşmış olalım sevgili izleyicilerimiz. Evet, Sabah gazetesiyle başlıyoruz. Sabah gazetesinin bugünkü sürmanşetten paylaştığı haber, Fenerbahçe Trabzon 16 Haziran'da futbola dönüşü 12 Haziran olarak duyuran Türkiye Futbol Federasyonu Kupa yarı final rövanş programını belirledi. Fenerbahçe Trabzon 16 Haziran, Alanya, Antalya 18 Haziran'da oynanacak deniliyor. Evet, diğer başlıklara bakalım. Kara leke temizlenecek. Başkan Erdoğan talimat verdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Yassıada kararları için harekete geçti deniliyor. Yassıada Yüksek Adalet Divanı kararlarının yok sayılmasını önerdik. Şentop aradı. Sayın Cumhurbaşkanı ile görüştüm dedi. Hukukçuların hemen çalışmaya başladığını söyledi. Gidenleri geri getirmek, yaşanan acıları silmek imkansız ama bir ayıbın yok hükmünde sayılması 60 yıldır kanayan bir yaraya hiç değilse merhem gibi olacak ifadelerine yer veriliyor. Evet, 1 Haziran'da normal hayat ana manşetten paylaşılan haber. Başkan Erdoğan pazartesi gününden itibaren kısıtlamaların çok büyük ölçüde kalkacağı müjdesini verdi ve uyardı. Maske, mesafe ve temizliğe uyarsak hiçbir sıkıntı yaşamayız dedi. Evet, restoran ve kafeler, pastane, çay bahçeleri, kıraathaneler saat 22'ye kadar hizmet vererek 1 Haziran itibariyle kapılarını açabilecek.
Tabii ki buradaki kurallar daha önce de belirlenmişti. Masa aralıkları belli olacak. %50 ya da %30'luk bir doluluk oranı olacak. Aynı zamanda dışarıda hizmet veriyorlarsa dışarıya göre de ayarlamalarını yapacaklar. Eğlence ve nargile mekanlarında yasak devam ediyor. Bu gazino tarzındaki yerler, nargile mekanları da yine aynı şekilde devam edecek. Çünkü buralarda daha sıkı yakın temaslar olabileceği herhalde göz önünde bulunduruluyor. Bunu tam bilmiyorum. Ama şehirler arası seyahat sınırlaması da tüm illerde kaldırılacak. Tabii yine dikkat edilecek birçok şeye. Bunların söylenmiş olması demek hani eski normal hayatımıza geri dönüş gibi algılanmamalı. 20 yaş altının sokağa çıkma yasağı 18'e kadar indirildi. Ve bu süre çarşamba ve cuma günleri saat 14 ile 20 saatler arasına çekilmiş oldu. Tabii ki çocuklarımız için gerçekten önemli aslında, onların da dışarı çıkması gerekiyor. Ondan sonra 65 yaş üstü için beklenen karar çıkmadı aslında, onu da bekliyorduk. Fakat şöyle bir kolaylık sağlandı. Pazar günleri saat 14 ile 20 arası ve 65 yaş üstü esnaf olan ya da ticari işletmesi olan ya da bir işletmesi olan diyelim, onlar çıkabilecekler. Yine sosyal mesafe kurallarına uyulacak. İşletme sahipleri için böyle bir karar var. Yine kamu personeli de normal mesaiye 1 Haziran itibariyle başlıyor. Bireysel sporlarla ilgili sınırlamalar da kaldırıldı. Spor salonları da açılacak böyle bu şekilde. Sürücü kursları ve benzeri kurslar da açılacak. Yine kreşler ve gündüz bakım evleri açılacak. İdari izinle esnek çalışan kamu personeli normal mesaiye başlamış olacak. Plajlar, milli parklar ve bahçeler açılıyor. Piknik yapılabilecek. Yine deniz turizmi, balıkçılığı ve taşımacılığı ile ilgili sınırlamalar da kaldırıldı deniliyor. Tabii ki düğünlerle ilgili de aslında bir beklenti vardı. Hani düğünler nasıl yapılacak? Bir tema önemli. Vatandaşlar evlerinde alacak abdestlerini, yanlarında seccadelerini götürecekler. Açık alanları olan camilerde açık alanlarda kılınacak. Tabii yağmurlu havalarda nasıl olur bunu bilemiyoruz. Ama herkesin birbirine saygı göstermesinde büyük yarar var. Bu konuda böyle. 2 ay sonra ilk sefer deniliyor. Yüksek hızlı tren seferleri dün itibariyle başladı. Yine Türk Hava Yolları'nın seferleri de önümüzdeki günlerden itibaren başlayacak. İç hatlar, daha sonra dış hatlarda başlayacak sevgili izleyicilerimiz. Evet, CHP'li eski başkandan şüpheli sıfatıyla ifade edilmiş, Salman'a Yalova'daki vurgun soruldu deniliyor. Yine emekliye tatil kredisi var. Hazine ve Maliye Bakanı Albayrak'ın hazırladığı yeni destek paketinde her kesime müjdeler var denilmiş. Evet, cemaatin cami hasreti bitiyor ifadelerine de yer veriliyor sevgili izleyicilerimiz. Hürriyet gazetesine bakalım.
Bu yaz tavla okey keyfi yok. Turizm Bakanlığı yeme içme tesislerinde alınacak önlemleri belirledi. İşte işletme sertifikası için gereken kriterlerden bazıları deniliyor. Oyun makineleri kapatılacak, çocuk oyun alanları. Yine okey gibi elle temas edilen oyun araçları oynanmayacak. Yine müşterilere ateş ölçümü yapılacak. 38 üstü ateşi olan içeriye alınmayacak. Mekana evcil hayvan giremeyecek. Buzlar içme suyunda üretilecek ifadelerine de yer veriliyor. Evet, yine 5 oyuncu değiştirme hakkı çıkmış. 12 Haziran'da başlaması konusunda son karar verildi. 7 kulüpten gelen küme düşme olmasın teklifi ise reddedildi. Evet, 1 Haziran milat oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında dün yapılan kabine toplantısında koronavirüs salgını nedeniyle tüm ülkede uygulanan kısıtlamaların büyük bölümünün 1 Haziran itibariyle kaldırılmasına karar verildi. Az önce de sizlerle paylaştık bu konuları sevgili izleyiciler. Evet, camiler 74 gün sonra açılıyor. Seyahatten çeyize yeni kredi paketi Berat Albayrak açıklamış. Ünlülerden de tepki yağdı. Amerika'da bir polisin George Floyd adlı siyahi adamı öldürmesine ünlüler de tepki gösterdi deniliyor. Sözcü gazetesine bakalım. Virüsten sonra ekonomi ve siyaset nasıl olacak diye sormuş gazete. Korona günlerinde keyifli bir hafta sonu geçirmek istenilebilir denilmiş. Bu konularla ilgili de ekleri var genelde gazetelerin, o konudan bahsediyor. Yine Atatürkçülerle Sözcü, Cumhuriyet ve Oda TV gibi medya ile uğraşa dursunlar. FETÖ'cüler yurt içi ve yurt dışında hala aktif. FETÖ'cü Zekeriya Öz'e Speyer'de özel villa deniliyor. Bir zamanlar pek muteberdi denilmiş, Zekeriya Öz gündeme getirilmiş. Komutanın emir subayı FETÖ'den gözaltına alındı deniliyor. Ege Ordu Komutanı'nın yaverliğini yapan binbaşı FÖ'nün FETÖ mahrem imamı ile ilişki içinde olduğu iddia ediliyor sorguda sevgili izleyiciler. Evet, 1 Haziran'da açılıyoruz, yeni normali açıkladı denilmiş Cumhurbaşkanı Erdoğan için. Korkusuz gazetesine bakalım. Maalesef bu haberimiz dar gelirliği çok üzecek. Domates, biber, patlıcan fiyatları bu yaz katlıcan ifadeliyle verilmiş bu haber. Tarımda yaşanan sıkıntılara olumsuz hava şartları tuz, biber ekti. Don tarımda ürün ve kalite kaybına neden oluyor. Mahsul çok az. Bu sene sebze meyveyi pahalı yemeye hazır olun ifadelerine yer veriliyor. Sağlık Bakanı rehavete kapılan halka sosyal medyadan seslendi. Kocaman uyarılar. Korona vakalarının azalmasıyla vatandaş pandemi kurallarını unuttu. Sokaklara koştu, risk devam ediyor diyen Fahrettin Koca Twitter'dan şu uyarılarda bulundu. Bugünlerde adımlarımızı ölçerek atalım, unutmayın, risk hala sürüyor. Maskeyi kuralına uygun şekilde takalım, mesafeyi 1,5 metrede tutalım. Maske ve sosyal mesafe tek başına yetmez. İkisi birlikteyken Bir tedbir anlamına geliyor. Yine riskin nereden geleceği henüz belli değil. Sadece maske takmayla yetinmeyelim ifadelerine yer verilmiş. Evet, 1 Haziran'dan itibaren seyahat serbest, kafe ve restoranlar açılıyor ifadelerine yer veriliyor. Yine yüksek hızlı tren seferleri başladı. %50 kapasiteyle başlayacak. Türk Hava Yolları'ndan da rekor zarar 2 milyar 23 milyon lira zarar vermiş sevgili izleyiciler. Evet, tüm sektörleri etkiledi tabii bu virüs. Yani A'dan Z'ye hemen hemen üretimden tutun da birçok kişiyi etkiledi. Medyayı etkiledi. Birçok yeri etkiledi açıkçası, bizleri de etkiledi. Evet, 29 Mayıs 2020 Cuması'nda Kastamonu merkeze dönüyoruz. Bakalım Kastamonu'da hangi haberler var? İlk gazetemiz Kastamonu Gazetesi. Camiler yeniden ibadete açılıyor demiş Kastamonu Gazetesi. Koronavirüs tedbirleri çerçevesinde bugün Cuma namazı ile birlikte camilerimiz açılıyor. 35 cami belirlenmiş Kastamonu'da da. Yine Vali Yaşar Karadeniz dün öğlen saatlerinde TRT Radyo 1'in konuğuydu. Durumu en iyi olan illerden biriyiz demiş. Bayram hareketliliği virüsü tetikleyecekti diyor Sayın Vali. Bir ilçemizdeki iş yeri kaynaklı vakalar sayıyı yükseltti. Kastamonu Devlet Hastanesi'nde şu anda virüs 73'e kadar vaka sayısı 73'e çıktı. 16 kişi yoğun bakımda olduğu yönünde bilgiler paylaşılmıştı. Dün de sizlerle paylaşmıştık bu haberleri. Ama 100'e kadar ulaştığı yönünde de bilgiler var. İnşallah tabii ki bu süreci çok kısa sürede atlatırız diye ümit ediyoruz. Dikkat etmek lazım. Acacia Hanönü'nde petrol arayacak. Acacia Maden Hanönü'nde bir adet petrol arama ruhsatı almak için MAPE'ye başvurdu. Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü Acacia Maden İşletmeleri Anonim Şirketi'nin Kastamonu ili sınırları içinde kalan E32C pafta numaralı arazide bir adet petrol arama ruhsatı almak için başvurduğu belirtiyor sevgili izleyiciler. Sarımsak pazarı bir ay kapalı. Taşköprü Sarımsak Pazarı Temmuz'un ilk haftasına kadar kapatıldı. Belediye Başkanı Abdullah Çatal, Taşköprü Belediye Başkanı, Sarımsak Pazarı'nda diğer sarımsakların satışına izin vermemek amacıyla Mayıs'la Temmuz arasında sarımsak pazarını kapatıyoruz ifadelerine yer vermiş. Yine İsmail Hakkı Karadayı hayatını kaybetti. Kastamonu Lisesi mezunuydu demiş gazete. Kastamonu Entegre ağaç sanayinde yaşanan bir yangın vardı ve yangında görev alan 120'ye yakın ismi ödüllendirdi deniliyor. Fatih sondaj gemisi Karadeniz'e açılıyor. Meteorolojiden sağanak uyarısı dolu etkili oldu başlıklarında görüyoruz. Ve günün son gazetesi Açık Söz Gazetesi'ne bakalım. Trt'de konuşan Vali Yaşar Karadeniz durumu en iyi olan illerdeniz demiş.
Yine Kastamonuspor 12 Haziran'da top başı yapacak. Sevgili izleyiciler, Kastamonuspor'da Sportif Direktör Güney Kanat, Teknik Direktör Ahmet Yıldırım, Yardımcı Antrenör Bülent Üstüner ve takım kaptanı Faruk Öcal video konferans yöntemiyle bir araya gelmişler. Toplantının ardından Kırmızı Siyahların 12 Haziran Cuma günü toplanması kararlaştırılmış. 2,5 ay sonra bugün Cuma namazı kılınacak. Camiler bugün cemaatle buluşuyor, kavuşuyor ifadelerine yer vermiş gazete. Dolu yağışı ise tarım arazilerine zarar verdi. Özellikle Seydiler Küre arasında ciddi bir dolu yağışı aldı Kastamonu. Türkiye Ziraat Odaları Birliği'nden de çiftçiye destek talebi var. En fazla zarar gören 46 il arasında Kastamonu'da bulunuyor. Hayatının şokunu yaşadı deniliyor. Koronavirüs tedbirleri kapsamında Türkiye genelinde uygulanan 4 günlük sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle denizi göremeyen Şenpazarlı şahıs yasaklar bittiğinde ilk iş olarak Cide'ye denizi görmeye gitti. Kamyonetinin el frenini çekmeyi unutup deniz manzarasını seyrettiği sırada kamyonet 30 metrelik uçuruma yuvarlandı deniliyor. Belediye Meclisi ise bugün olağanüstü toplanıyor. Kastamonu Atık Su Arıtma Tesisi Bakanlığı'nın gündeminde yine Sarımsak Pazarı Temmuz'un ilk haftasına kadar kapatıldı başlıklarını görüyoruz sevgili izleyiciler. Evet, bugün Cemlük arkadaşımızın Türkülerle Yolculuk isimli programında iki önemli konuğu var. Bir tanesi Sebahattin Güner, diğeri Osman Eroğlu, Kastamonu Üniversitesi'nde öğretim görevlisi. Gerçekten hem sesleriyle hem sazlarıyla programa renk katacaklar. Saat 15'te başlayacak program. Bu programı da kaçırmamanızı istiyoruz. Bu arada yine Tarım Günlüğü isimli programımız da devam ediyor. Pazartesi günü inşallah Pancar Ekicileri Kooperatifi Müdürü Sayın Ufuk Hoca, Ziraat Mühendisi kendisi. Geçtiğimiz günlerde arazilerde çekimler yaptık ve oradaki çiftçilerin görüşlerini de aldık. Ve o program da gerçekten güzel olacak. Önemli açıklamalar var. Pazartesi günü saat 11'de inşallah o programda sizleri bekliyor olacak. Canlı olarak ekranlara getiriyoruz biz yaptığımız bütün çalışmalarda. Bugün saat 15'te Türkülerle Yolculuk programı da yine canlı olarak ekrana geliyor. İzlemenizi, paylaşmanızı ve YouTube kanallarımıza abone olmanızı bekliyoruz. Bunun dışında tabii ki sevgili izleyicilerimiz, biz aynı zamanda hem Facebook'tan hem Periskop'tan hem de YouTube'dan canlı olarak veriyoruz. Akvim.tv resmi internet adresimizden de bu yayınları takip edebiliyorsunuz. Sizleri Mehmet Yıldız'la baş başa bırakıyoruz. İnşallah güzel günler hepimizin olacak.
Akvim TV için hazırlanan hava durumu programına hoş geldiniz. Ben Mehmet Yıldız. Cuma gününün kısacık da olsa bir değerlendirmesini yaparsam, özellikle gün içerisinde ben Kastamonu'da yağış bekliyorum. Perşembe günü zaten biliyorsunuz yağış beklemediğimi özellikle belirtmiştim. Kastamonu merkezde yağış olmadı. Cuma gün özellikle hava hissedilir derecede soğuyacak. Yani Yaklaşık 10-15 derece arasında Perşembe gününe göre bir sıcaklık düşüşü olacak. Bu da yağışla birlikte düşmüş olacak. Yani hava çok serin olacak. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Yani gün içerisindeki sıcaklık hemen hemen 10 derece ve onun altında olacağını ben tahmin ediyorum. Hava çok soğuk olacak Cuma günü. Şimdi genel olarak Instagram'dan olsun bana yazıyorlar. Kastamonu'da dolu yağışı olacak mı? Veya diğer iller için. Tabii şimdi Kastamonu'da Cuma günü dolu yağışı bekliyor muyum? Ben dolu yağışı şahsen beklemiyorum. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Sağanak yağış şeklinde yağışın olacağını ve kuvvetli bir şekilde de gerçekleşeceğini ben tahmin ediyorum. Yani gün içerisinde 10 kilogramın üzerinde bir yağış düşeceğini ben öngörüyorum. İlçelerimizde de öyle. Yüksek kesimlerde biraz daha fazla olacak. Belki de çok yüksek kesimlere, Ilgaz olsun, diğer yüksek kesimlere rakımın 1500'ün üzerinde çıktığı yerlerde karla karışık yağmur ve kar da yağma ihtimali var. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü hava gerçekten çok soğuyacak. Zaten gün içerisinde bunu bariz bir şekilde hissedeceğiz. Benim şimdilik aktaracaklarım bunlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı yarınlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.
Dünyaya bir can getirmek kolay değil. Emek ister, şefkat ister, sabır ister, özen, fedakarlık, güven ister, sevgi ister. Tüm bunları israf ettiğimizin farkında mıyız? Gelecekte de böyle zor günlere rahatlıkla göğüs gerebilmek için gelin sofralarımıza sahip çıkalım. Gıda kaybı ve israfına karşı hep birlikte harekete geçelim. İhtiyacımız kadar alalım, geleceğimizi çöpe atmayalım. Gıdanı koru, sofrana sahip çık.